Evet canlar, merhabalar. Bugün çarşamba, yani ruh eşini bulmak için, mevcut ilişkiyi daha iyi hale getirmek için harika bir gün. Ne yapıyoruz? Sol el bileğimize 9, 3, 8 yazıyoruz ve bir ne yapıyoruz? Tek taş yüzük çiziyoruz. 9, 3, 8 ve şöyle diyoruz. 9, 3, 8, 9, 3, 8, 9, 3, 8 aşk frekansını aktive ettim. Hayatınızda biri varsa, evliyseniz ilişkimin harika bir hale gelmesini, beni el üstünde tutmasını, mutluluk ve huzur içinde yaşamaya niyet ediyorum diyorsunuz. Eğer bekarsanız, hayatınızda biri yoksa ruh eşimin hemen şimdi şu anda hayat yoluma çıkmasına niyet ediyorum, beni el üstünde tutmasına niyet ediyorum diyorsunuz. Bu tabii elinizi yıkadıkça çıkacaktır. Bu da gayet güzel evrene mesajı ilettiğimiz anlamına gelecek. Dileyenler sol avuç içini de çizebilir ve gün içinde birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Öpüyorum.